Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Doğu bölgelerimizdeki cephesel yağış, alçak basınç alanı zayıflasa da bugün de devam ediyor. Orta ve Doğu Karadeniz diyelim, Doğu Anadolu'da lokal bir alanda, dar bir alanda hafif bir yağış var. Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Amasya, Tokat, Sivas, Artvin, Muş, Siirt, Iğdır çevresi yağmurlu. Fakat çok hafif sağanaklar, 5 kilo kadar bir yağış olasılığı var. Onun dışında diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Batı'da artık yüksek basınç alanı hakim, atmosfer kararlı, tabakalı yapı içerisinde. Tabii bu durumda rüzgarın sakinlediğini söylemek gerekiyor. Yüksek basınç alanının etkili olmasıyla birlikte gece ve sabah erken saatlerde sis artıyor. Sisle birlikte görüş mesafesi, hava kalitesi giderek azalacak. Şimdi özellikle yarın itibarıyla batı bölgelerde hafif bir toz konsantrasyonunda artış gözlenecek. Özellikle cuma ve cumartesi günü batı bölgelerde toz konsantrasyonu böyle zayıf şekilde de olsa artacak. Doğu'nun, Doğu Karadeniz'in karla kaplı yükseklerinde tabii çığ riski sürüyor. Biliyorsunuz şu anda zirai don riski tarımsal faaliyetin sürdüğü alanları çok zorluyor. Tam meyvelerin, ağaçların işte tomurcuklanma, çiçeklenme, meyve verme zamanı olduğu için bu zamanda gelen zirai don ciddi olumsuzluk oluşturabiliyor ki şu anda da risk büyük ölçüde azaldı ama Doğu Anadolu'da belli bir alanda, dar bir alanda. Tabii şu anda baktığımız zaman her noktada değil ama bazı alanlar yine hafif zirai don riskiyle karşı karşıya. Genel olarak Erzurum, Kars, Erzincan, işte Bayburt, Bingöl, Muş, Tunceli, Kars, Ardahan çevresinde, Van ve Hakkari'de gece ve sabah erken saatlerde don var. Batı'da sadece Ankara'nın kuzey kesimi, Çankırı, Kastamonu ve Bolu çevresinde yine çok lokal hafif zirai don riskine karşı gereken önlemlerin alınması daha sağlıklı olacaktır. Hala risk bir yandan devam ediyor. Çok böyle zayıf şekilde de olsa yine de olumsuz etkileyebilir tabii ki, tedbirli olmak gerekiyor bu saydığım illerde özellikle de. Bunun dışında yarının tablosunda bolca güneş bizimle birlikte, her yerde havanın güneşli ve açık geçeceğini söyleyebiliriz. Bütün bölgelerimiz güneşli olacak, yağış yok. Yarın haftanın, daha doğrusu bugün haftanın en sıcak günü batı bölgeler açısından sıcaklık gerçekten normallerin de bir 4-5 derece üzerindeyiz bugün hava sıcaklığı açısından. Fakat yarın 1 derece 2 derece, çok değil ama 1 derece 2 derece küçük bir düşüş var. Fakat yine Nisan ayı normallerinin üzerinde kalacak hava sıcaklığı, normallerin altına inmeyeceğiz yani. 1-2 derece azalacak ama yine normallerin üzerinde bir seyirde devam edecek. Şimdi yarın yağış yok. Yağış tamamen yurdu terk ediyor. Bütün bölgelerimiz parçalı bulutlu. Her yerde güneşli, sakin ve normallerin üzerinde ılık bir hava olacak diyelim. Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da yine çığ riski devam edecek. Buzlanma ve don hadisesi yarın yine aslında Erzurum, Kars, Van, Ardahan çevresinde ve Hakkari'de devam ediyor olacak. Zirai don seviyesinde devam ediyor olacak. Başka ne söyleyebilirim? Sonrasında Cuma günü her yerde yine parçalı bulutlu hava devam edecek. Yine yüksek basınç alanı etkisi hakim. Cuma'nın tablosunda da. İşte Perşembe, Cuma ve Cumartesi günü biraz batıda, işte Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Marmara'da toz konsantrasyonunda hafif bir artış yaşanacak. Bu hava kalitesinin düşecek olması anlamına geliyor. Astım hastalarını, alerjik bünyeleri olumsuz yönde etkileyebilir böyle hava koşulları. Biliyorsunuz tüm yurtta şu anda gece gündüz sıcaklık farkı fazla. Bu da hastalık havası ihtimalini getiriyor beraberinde. O yüzden hasta olabilirsiniz bu tür havada. Farkında olmadan bağışıklığınız düşebilir. O yüzden gece gündüz sıcaklık farkının artması çok böyle bize hissettirmeden sinsice bağışıklığımızı düşürebiliyor <laughs> işin açıkçası. O yüzden Cuma günü sadece Edirne çevresinde hafif bir yağmur görülecek. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Cumartesi günü ise İç Anadolu, Karadeniz'in özellikle Orta Batı kesimi, Doğu Anadolu'nun işte Malatya, Tunceli, Erzincan çevresi yağışlı geçecek. Kısa süreli gök gürültülü sağanak geçişleri halinde cumartesi günü yağmur var. Ve tabii gök gürültülü sağanaklar olacağı için dar alanlarda, lokal alanlarda konvektif yağış kendisini gösterecek. Sıcaklık değişmeyecek. Sonrasında pazar günü Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu yine yağmurlu olacak. Kısa süreli gök gürültülü sağanaklar halinde, lokal gök gürültülü sağanaklar halinde pazar günü de yağış devam edecek. Sonrasında pazartesi günü Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yine yağmur var. Kısa süreli lokal hafif gök gürültülü sağanaklar halinde yağış sürecek. Önümüzdeki hafta Salı günü 22 Nisan günü işte Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu bölgeleri yine yağış alacak. Yine gök gürültülü sağanaklar, yine kısa süreli lokal gök gürültülü sağanaklar halinde yağış hafta sonu da devam edecek. Şimdi batı bölgeler yağışsız bir sürece girmiş gibi görünüyor. Sıcaklıkta da işte normallerin üzerindeki seyrimiz bir süre devam edecek. Tabii şunu söyleyemeyiz, hiç sıcaklık inmeyecek diyemeyiz. Neden? Küçük dalgalanmalar. Biliyorsunuz yaza girerken ve kış ayına girerken genellikle böyle dalgalana dalgalana mevsim geçişlerini biz yaşıyoruz. Biraz yine böyle olmaya devam edecek. Küçük küçük salınımlarla devam edecek. Sadece çok sert dalgalanmalar olmayacak diyebiliriz yakın vade için tabii ki. Ama sonrasında Tekrar sıcaklık yaz öncesinde de sert dalgalanmalar yaşayabilir ama şimdilik gördüğümüz Nisan sonuna kadar sanki biraz daha böyle durağan, biraz daha stabil, biraz daha böyle küçük dalgalanmaların yaşanacağı bir sıcaklık salınımının Nisan sonuna kadar devam edeceğini söylemekte fayda var. Sadece gece gündüz sıcaklık farkı bu noktada bizi biraz zorlayacak. Çünkü biliyorsunuz bu fark çok istediğimiz bir şey değil. İnsan vücudu değişikliğe çok kolay adapte olamıyor. 24 saatlik bir gün dilimi içerisinde bizim maruz kaldığımız hava değişkenliği ne kadar fazla olursa bağışıklığımız o kadar düşüyor ve çok farkına varmadığımız bir aslında şekilde düşüyor. Dolayısıyla biraz dikkatli olmak, biraz tedbirli olmak. Şimdi hemen o küçük dalgalanmanın da detayından sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi hava sıcaklığı şu anda haftanın en sıcak günü dedik. İşte yarından sonra 1-2 derece düşecek pazar gününe kadar 2 derece, 1 derece, 2 derece. Sonrasında pazartesi ve salı günü tekrar bir sıcaklık artışı var. Fakat çarşambadan sonra tekrar böyle 1-2 derecelik küçük bir düşüş. Yükselişte 2-3 derece, inişte 1-2 derece, öyle düşünün. 2-3 derece yükselip 1-2 derece iniyoruz. Toplamda 1 derece artmış oluyoruz gibi bir trendin Nisan sonuna kadar devam edeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Genel durumumuz bu. Şimdilik rüzgar sakin, kuzey yönlerden esiyor ama sakin, çok kuvvetli bir rüzgardan da söz edemiyoruz. Genel olarak durumumuz, beklentiler, detaylar bu yönde. Tabii hastalık havasının sürdüğünü unutmayın. Önümüzdeki süreçte risk olarak biraz daha artacak. Çünkü sıcaklık gündüz yükseliyor ama geceler serin seyredecek. Gece gündüz sıcaklık farkı biraz artacak ve gündüz biraz kıyafetlerimizi biz inceltmeye başlayacağız. Ama bu bizi gece birazcık zor durumda bırakacak, açığa düşürecek. O yüzden biraz yine gece sıkı giyinmeye devam etmek gerekebilir böyle bir süreçte. Çünkü aslında 24 saatlik bir gün dilimi içerisinde mevsim değişiyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela bugün İstanbul'da gece sıcaklık 7 derece, bir kış havası ama gündüz 21 derece. Bu yaklaşık 13-14 derecelik bir farktan bahsediyoruz. Bu fark tabii ki çok sert bir fark. Benzer şekilde İç Anadolu'da, Ankara'da gece 2 derece, gündüz 20, 18 derecelik bir farktan bahsediyoruz. Çok büyük bir fark. Bu fark insanı hasta eder, bağışıklığı düşürür. O yüzden ya ben ne oldu da hiçbir şey olmadı ama hasta oldum diyebilirsiniz. Çünkü hava değişkenliği çok fazla. Gece gündüz sıcaklık farkı gerçekten çok sert. 24 saatte mevsim değişiyor. O yüzden aman dikkat diyelim. Bu sürece karşı kendinizi kıyafetle koruyabilirsiniz. Gece soğuğa maruz kalmayarak koruyabilirsiniz. O yüzden aman dikkat diyelim.
Bir günde iki mevsim riski sizi hasta etmesin, sizi sarsmasın. O yüzden bu süreçte biraz ne giydiğinize, hangi saatlerde açık havada bulunduğunuza lütfen ama lütfen dikkat etmelisiniz diyerek videoyu sonlandırıyorum. Şimdi soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Hep söylüyoruz, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve elbette ki bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşünceye kadar soru, düşünce, merak ettiklerinizi de yorumlara bırakabilirsiniz. Tabii yarın birlikteyiz yeniden. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.